Duyu organı bölümünü bitirdik. Şimdi karışık sorulara bakalım. Başlayalım. İnsanlar okuduklarının yüzde onunu, duyduklarının yüzde yirmisini, gördüklerinin yüzde otuzunu, hem görüp hem duyduklarının yüzde ellisini, söylediklerinin yüzde seksenini, hem söyleyip hem de davranışa döktüklerinin yüzde doksanını hatırlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Beş duyu organımızı kullanarak gerçekleştirdiğimiz öğrenmeler daha kalıcıdır. Doğru. Yaparak öğrenme, duyarak öğrenmeden daha etkilidir. Yüzde ifadelere baktığımızda bu sonucu elde ederiz. Tek bir duyu organını kullanarak gerçekleştirdiğimiz öğrenmen, öğrenmelerden hiçbir bilgi hatırlayamayız. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. O zaman cevabımız Adana'dır. Devam ediyoruz. Duyu almaçları ile alınıp sinir hücrelerine aktarılan uyarılar merkezi sinir sisteminin semboller ile belirtilen bölümlerinden hangisinde değerlendirilerek algılanır? Arkadaşlar, en son giden noktası sinir hücrelerinin gönderdiği nokta neresiydi? Beyindi. Yani burası neresi oluyor arkadaşlar? A şıkkında doğru cevabı görebiliyoruz. Devam ediyoruz. Üçüncü soruyla. Gözümüzle ilgili aşağıdaki yapılardan hangisi öğrencilerden herhangi biri tarafından tanıtılmamıştır? Aynaya baktığımızda gördüğümüz beyaz kısımdır. Neresi burası arkadaşlar? Sert tabaka gitti. Kan damarıyla gözü besleyen kısımdır. Damar tabaka gitti. Işığa karşı duyarlı almaçların bulunduğu gözün en iç tabakasıdır. Arkadaşlar burası neresidir? Retina. Yani kör noktayı tanımlamamıştır. Devam ediyoruz. Gözümüzde bulunan tabakalar aşağıda verilmiştir. Bu tabakanın dıştan içe doğru. Nasıl arkadaşlar dıştan içe doğru? Sert tabaka, ardından damar tabaka, en son olarak A tabaka. üç, bir, iki. üç, bir, iki Ceyhan şıkkında bulunmaktadır. Devam ediyoruz. Elif çiçek sembolünden yola çıkarak gözü koruyan yapıları takip ederek çıkışa ulaşacaktır. Elif semboller ile belirtilen çıkışlardan hangisine ulaşırsa hata yapmadığı söylenmektedir. Göz kapağı arkadaşlar gözü koruyan yapıdır. Kirpikler mi kör nokta mı? Kirpikler gözü koruyan yapılara örnek verilebilir. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır.
Evet, göz kusurları ve tedavi yöntemleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Renk körlüğü kırmızı ve yeşil renklerin ayırt edilememesidir ve tedavisi yoktur. Doğru. Hipermetrop hastalarda görüntü sarı lekenin önünde oluşur. Buna bir soru işareti koyalım. Miyop hastalar uzağı göremez. Doğru. Şaşılık gözü hareket ettiren kasların normalden kısa ya da uzun olması sonucu ortaya çıkar. Doğru. Hipermetropu siyah olarak kodlamıştık. Sarı lekenin önünde oluşur. Miyop, kum, siyah. E, özür dilerim. Siyah nasıldı arkadaşlar? Siyah sarı lekenin arkasında oluşur. Bu önü demiş. Özür diliyorum. Burası ne olacak arkadaşlar? Arkası olacak. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Devam ediyoruz. Fatma görme olayı ile ilgili hazırladığı ödevine aşağıdaki ifadelerden hangisini koyarsa ödevinde hata yapmış olur. A tabakada bulunan sarı leke üzerinde cismin ters görüntüsü oluşur. Doğru. Cisimlerden yansıyan ışık ışınları önce göz merceğinde sonra korneada kırılır. Arkadaşlar bu tam tersi olacaktı. Önce korneaya geliyordu, ardından göz merceğinde kırılıyordu. Bu nedenle cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Saydam tabaka. Saydam tabakadan biz nereye geçiyorduk arkadaşlar? Göz bebeğine geçiyorduk. Göz bebeğinden göz merceğine, göz merceğinden A tabaka, A tabaka sarı lekeye, sarı leke de beyne iletiyordu. O zaman cevabımız Adana'dır. Evet, bakalım. Uzağı net görme derecesi, yakını net görme derecesi. Aslı uzağı e, net görme derecesi birmiş. Kerem'in ve Emre'nin ikiymiş. O zaman yakını net görememe Emre'nin bir numaraymış. Kerem arkadaşlar hipermetrop diyebilir miyiz? Kerem hipermetrop diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Kerem hem uzağı net göremiyor hem yakını net göremiyor. Derecesi iki. O zaman Kerem normal.
Bunu en başta bulduk. Şimdi Aslı'ya baktığımızda Aslı'nın uzağı net görememe derecesi bir iken yakını net görememe derecesi iki. O zaman Aslı arkadaşlar miyoptur. Şuraları eledik. Emre uzağı net görememe derecesi iki, yakın net görememe derecesi bir. O zaman Emre de hipermetroptur. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa çıkar. Kerem'in normal olması sebebi arkadaşlar ikisinin eşit olmasıdır. Diğer soruya bakalım. Kulağın işitme ile ilgili olan kısımları aşağıda sembollerle gösterilmiştir. Kulak kepçesi, çekiç, örs, üzengi kemikleri, kulak zarı ve salyangoz. Bunun doğru sıralaması nasıldı arkadaşlar? İlk başta kim topluyordu? Hatırlayalım. Önce kulak kepçesi topluyordu. Ardından kulak zarına iletiyordu. Titreştirip çekiç, örs, üzengi kemiklerine iletiyordu bu titreşimi ve son olarak salyangoza iletiliyordu. Yani arkadaşlar cevabımız Ceyhan'dır. Evet. İç kulakta yer almasına rağmen işitmede görev almayan ve beyincikle birlikte vücudun dengesini sağlayan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Bizim denge merkezimiz arkadaşlar, bunu derste de anlatmıştık, üzerinde durmuştuk. Yarım daire kanallarıydı. O yüzden kolay bir soruydu ve cevabımız Adana'dır. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Gelen ses dalgalarının işitme sinirleri ile algılandığı kısımdır. Salyangoz doğru. İkiye bakalım. Ses dalgalarını toplar. Kim olacak bu arkadaşlar? Kulak kepçesi. Ses titreşimlerini kuvvetlendirip iç kulağa taşır. Hoparlör görevi görür demiştik. Kulak yolu demiş. Cevabımız burada arkadaşlar. Dörde bakalım. Kulak zarının her iki tarafındaki basıncı dengeler. Evet, bu östaki borusuydu. Doğru. Ee, her iki taraftaki bas, e, iç kulağı, özür diliyorum. İç kulağa taşıyan ve ses titreşimlerini kuvvetlendiren kimdi? Haydi bakalım, bu soruyu da size bırakıyorum.
Devam ediyoruz. Aşağıda normal göz ve X göz kusuruna sahip gözde görüntü oluşumu verilmiştir. Normal göz ve göz kusuru arkadaşlar. Bakalım hangisi yanlıştır? X kusuruna sahip göz uzağı net göremez. Yani miyoptur arkadaşlar. Bu uzağı net göremez. Miyop nasıl kodlamıştık? Kum, ön. Uzağı net görememe. Miyop, kalın kenarlı mercek, sarı lekenin önünde oluşan bir kusurdu. Bu da bu şekilde. O yüzden Adana doğru. B'ye bakalım. X göz kusuru kalıtsal olup tedavi edilemez. Kalın kenarlı mercekle tedavisi mümkündür. Cevabımız Bursa'dır. Devam ediyoruz. Fen bilimleri dersi öğretmeninin deri hakkında bildiklerini bizimle paylaşmak isteyen var mı sorusuna bazı öğrenciler yukarıdaki cevapları vermiştir. Hangi ifade yanlıştır? En büyük duyu organımızdır. Doğru. Solunum ve boşaltıma yardımcı olur. Doğru. Dış katmandaki hücreler canlıdır. Dış katmandaki hücreler cansızdı arkadaşlar. Bunu anlatırken söylemiştik. O yüzden cevabımız Vahit'tir. Ceyhan. Evet. Ayfer çikolatayı, Ayşe limonu, Filiz acı biberi çok seviyor. Ayfer, Ayşe ve Filiz sevdiği yiyeceklerin tatlarını yukarıda şekli verilen dilin hangi kısımlarında daha yoğun olarak algılar? Evet arkadaşlar, baktığımızda e, Ayfer nerede en fazla algılayacak? Çikolata tatlı bir numarada. O zaman B ve C gitti. Ee, bakalım Ayşe ne algılıyor arkadaşlar? Limonu, yani ekşiyi. Ekşinin algılandığı yer üç numara. Acının algılandığı yerde dört numara. O zaman cevabımız arkadaşlar Denizli'dir. Evet. Aşağıdakilerden hangisi burnun görevlerinden biri değildir? Alınan havanın temizlenmesini sağlar. Evet. Vücut ısısının ayarlanmasını sağlar. Böyle bir görevi var mıydı burnun arkadaşlar? Yoktur dediğinizi duyar gibiyim. Cevabımız direkt Bursa. Diğerlerine de bakalım. Alınan havanın ısıtılıp nemlendirilmesini sağlar. Evet. Kokunun algılanmasını sağlar. Kolay bir soruydu. Cevabımız Bursa.
Evet, yukarıdaki çizelgede verilen uyarılardan hangileri deri tarafından algılanır? Sıcaklık algılanır, ışık algılanmaz arkadaşlar, ses algılanmaz, ağrı algılanır, koku algılanmaz, yumuşaklık algılanır, basınç algılanır, tat algılanmaz, sertlik algılanır. O zaman arkadaşlar bir, dört, altı, yedi ve dokuz. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Evet, devam ediyoruz. Son sorumuz arkadaşlar bu. Yukarıdaki göz modelinde numaralandırılmış kısımlardan hangisinin işlevini yitirmesi sonucu kornea nakli gereklidir? Hangisi arkadaşlar? Saydam tabaka. Cevabımız Adana'dır. Evet, bugünlük sorularımız bu kadar. Sizler de kaynak kitaplarınızdan duyu organları ile ilgili soruları çözebilirsiniz.